Efendim Ceyda.
Merhaba Yasemin. Rahatsız ediyorum kusura bakma ama acil bir durum var.
Nedir?
Bir iki imza almam gerek senden. Deterjancıların işiyle ilgili. Ajansa gelecek misin?
Geleceğim ama dışarıda işlerim var. Geç kalır mıyız?
Yasemin sıkma sen canını. Eğer istersen ben uğrarım size.
Tamam, iyi olur, sağ ol.
Tamam, görüşürüz.
Bence bu. Ama zemin başka bir renk olmalı. Daha açık, daha yumuşak. Yazı iyice patlasın.
Evet olur. Bunu veriyoruz o halde.
Sen hangisini beğenmiştin?
İlk gösterdiğimi.
İtiraz yok mu? Kabul ediyorsun yani benim beğendiğimi.
Müşteriyi sen tanıyorsun. Daha önce de yaşadık. Emin olduğumuzu sununca başımız ağrımıyor, öyle değil mi?
Yasemin ablanın bir arkadaşı gelmiş.
İyi, hoş gelmiş de sen niye böyle gülüyorsun?
Ben mi? Hiç.
Pelin mi? Hani şu uzun boylu güzel olan.
Ya yok, Ceyda dedi.
Öyle mi? Ee, Yasemin'in ortağı. Ben bir merhaba diyeyim şimdi, ayıp olur.
Bu reklamcıları seçip de mi alıyorlar? Hepsi çok güzel.
Haldun, gel oğlum. Siz benim oğlumla tanıştınız mı?
Tanıştık ama pek konuşmadık.
Hemen kayboldu.
Hasta falan değilsin değil mi?
Yo, iyiyim. Hasta gibi mi görünüyorum?
Hayır ama okulda değil burada olduğuna göre bir mazeretim vardır dedim.
Tatildeyim.
Oo, ne güzel. Kıskandım vallahi. Bizim işin hiç tatili yoktur. Nasıl buldunuz?
Güzel, çok başarılı. Ben en çok, nerede şunu... Pardon, buna bakmam lazım.
Tabii.
Oğlum, iyi misin? Yaramaz bir şey yok değil mi? Tamam, ben şimdi bir toplantıdayım. Bitirince ararım, konuşuruz. Tamam mı? Kusura bakmayın, oğlum. Bugünlerde biraz sıkıntılı.
Rica ederim. Tabii konuşacaksınız. Çocuklardan daha önemli ne var?
Doğru. Daha önemli bir şey yok.
Sizin aklınız takıldı. Bir sıkıntısı mı var Haldun'un? Haldun'u değil mi?
Haldun. Canı sıkılıyor. E bizim de onu oyalayacak vaktimiz yok. Haklı çocuk.
Hmm. Buraya gelsin. Ben ona iş vereyim. Hiç sıkılmaya vakti kalmaz.
Sahi mi diyorsunuz?
Evet evet. Ciddiyim. Birkaç slogan çalıştık ama daha iyisi olabilir diyorum ben.
Düşünelim tabii.
Hmm.
Evet. Evet, anlıyorum.
Haldun.
Efendim?
Çok genç bir giyim markasının slogan düşünüyoruz. Sen de bir şeyler düşün bakalım.
Nasıl?
Gel otur.
Markanın hedef kitlesi senin yaş grubun. Örneğin nasıl bir slogan duysan gidip o markayı satın alırdın? Neyi duymak hoşuna giderdi?
Slogan mı bulacağım yani?
Aynen öyle.
İyi ama şimdi de aklıma gelmez ki böyle.
Tamam, pat diye gelmez, kafa yormak lazım. Hadi gel düşünelim. Bizimle birlikte sen de çalış, ne dersin?
Reklamcı olduk şimdi ha? Sıkıntıyı at, daha şık bir şeyler giy. Bu cümleden sonra markayı söylüyoruz. Malum bizim sıkıntılar belli. Sınavlar, hayat, can sıkıntısı. Yani burada her sıkıntıya iyi gelir demek istedim.
Bak bak. Müşteriyi ikna da ediyor.
<laughs> Durun, bitmedi. Gençliğin sırrını giyinin. Ve arkasından yine markayı söylüyoruz. Nasıl?
Sende ışık var Haldun. Vallahi bravo. Haldun birazdan bu firmanın defilesi var. Hep birlikte gidelim mi? Ne dersin?
Ben mi? Gelirim tabii.
Tamam.
Daha önce hiç defileye gitmemiştim. Hep televizyonda görürdüm. Teşekkür ederim, çok güzeldi.
Hangisi? Kızlar mı, defile mi? <laughs>
İkisi de. Önce Ceyda Hanım'ı eve bırakacağız.
Aa, olur mu canım öyle şey? Seni eve teslim edeyim, öyle giderim ben.
Bize mi geleceksin?
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, nasıl geçti bugün? Haldun sizi üzmemiştir inşallah.
Tam tersi. Çok güzel fikirler çıktı bugün Haldun'dan. Müşteriye beğendirmek hiç zor olmayacak.
Defilede görmek başka. Bugün fotoğraflara bakıp aklıma gelenleri söylemiştim. Ama şimdi gördükten sonra daha da heyecanlandım.
Hedef kitlemiz Haldun'un yaşıtları. Bu yüzden onun ürüne bakışı, yaptığı yorumlar bizim için çok önemli.
Reklamcı olur diyorsunuz yani.
Aa, neden olmasın? Çabuk sıkılmazsa tabii. Ne dersin?
Sıkılmam.
Öneriler bunlar. Hangi sloganı tercih edelim, ne dersiniz?
Bu iyi bence.
Bence de öyle. Baldar Holding'i gayet iyi anlatıyor.
Peki, o halde kampanyamız için düğmeye basıyoruz demektir. Ben hemen basın ilanlarını hazırlamaya ve...
Ceyda Hanım,
Buyurun Savaş Bey.
hemen başlatmayalım kampanyayı.
İçinize sinmeyen bir şey mi var?
Hayır. Belki başka bir konuyu da bu kampanyaya dahil edebiliriz.
Öyle mi? Peki bilgi alabilir miyim bu konu hakkında?
Tabii. Zamanı gelince bilgilendireceğim sizi.
Peki Savaş Bey. Savaş Bey'in güvenini kazanmak kolay değil galiba.
Yo, dikkatlidir tabii, mecbur.
Anlıyorum. Ben heyecanlandım yeni kampanya deyince. Ayıp olmamıştır değil mi? Sordum öyle hemen nedir falan.
Yok canım, niye ayıp olsun? Savaş aldırmaz öyle şeyleri.
Ketum biri ama orası kesin. Burcu ne?
Bilmem ki, hiç anlamam ben.
Yeğeninizin burcunu bilmiyor musunuz? İlahi çok şekersiniz. Sizinki balık ama değil mi?
Efendim?
Burcunuz diyorum. Balık olduğuna bahse girerim.
Öyle mi?
Evet. İltifat edilince utanan, hassas, duygusal, bir o kadar da düşünceli balık.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Nasıl yani? Burcunuzu bilmiyor musunuz? Bari yaş gününüzü söyleyin de oradan bulalım. Onu da bilmiyorum demeyin sakın.
Yok canım, insan yaşlandığı günü nasıl bilmez? Aslında yaş günüm yarın.
İnanmıyorum. E kutlarım şimdiden.
Sağ olun. Buyurun Ceyda Hanım.
Merhaba Abdülkadir Bey. Şimdi matbaadan çıktım. Pardon sormadım, müsait miydiniz?
E, tabii, bu, buyurun müsaitim.
Sizin basılacak broşürleri kontrol için gitmiştim. Bir şeye takıldı aklım.
Hatalı mı basılmış?
Hayır, hata yok. Sadece renkler kafama takıldı. Basılmadan önce sizden onay almam lazım.
Estağfurullah. Nasıl isterseniz öyle değiştirin. Benim için tamamdır.
İçim rahat etmez. Fikrinizi almak istiyorum. Acaba buluşabilir miyiz? Matbaanın yakınında mesela. Çabucak çözmüş oluruz. Tabii gelebilirseniz.
Hoş geldiniz.
Beklettim galiba. Kusura bakmayın. Malum trafik.
Rica ederim. Siz kusura bakmayın. Beni kırmayıp geldiniz.
Gerçi ben pek anlamam bu işlerden ama madem ısrar ettiniz. Bakalım. Nasıl olmuş ilanlar?
Sürpriz. Teşekkürler.
Gerçekten sürpriz oldu. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdunuz Abdülkadir Bey. Nice yaşlara.
Ben böyle sürpriz görmedim. Ama siz benim burçlardan.
Bu da küçük bir hediye.
Hay Allah, ne zahmet ettiniz.
Bakalım beğenecek misiniz?
Beğenmez olur muyum? Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Siz de öyle. Nice yıllara.
Ben bıraksaydım sizi.
Hiç gerek yok. Yolunuzu uzatmayın boş yere.
Çok mahcup ettiniz beni. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Aa!
Ne oldu? İyi misiniz?
Burktum galiba.
Acıyor mu?
Ee, biraz.
Bir yere gidelim baktıralım ister misiniz?
Yok yok. Şimdi geçer, merak etmeyin.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Delirdin mi sen? Ne işin var burada?
Ne işim olacak? Teslimat ve tahsilat.
Nasıl? Umduğundan daha iyi değil mi?
Fena değil.
Medyatik değil ama büyük balık galiba.
Sen bu kadar meraklı değildin. İşinden mi sıkıldın?
Kızma canım, iki satır konuşalım dedik.
Hı.
İyi günler.
Ne güzel bir sürpriz oldu bu.
Beni kırmayıp geldiğiniz için sağ olun.
Ne demek? Ben çok sevindim. Doğrusu şaşırmadım değil. Biraz da merak ettim.
Sizden kopya çektim.
Nasıl? Neyi?
İş yemeği oluyor da iş kahvaltısı neden olmasın dedim. Bakmayın, iş bahane. Ben size teşekkür etmek istedim. Oğlum sayenizde Haldun eski neşesine kavuştu. Öyle güzel idare ettiniz ki onu, canlandı çocuk.
Aslında benim teşekkür etmem lazım. Haldun çok işimize yaradı. Müşteri bayıldı onun fikirlerine.
Kibarlık ediyorsunuz. Ama Haldun bayağı havalara girdi reklamcı olacağım diye.
Girsin zaten. Aferin ona.
Ee, kabul ederseniz küçük bir teşekkür hediyesi.
Ne zahmet ettiniz. Çok zarif bir beysiniz. Hemen takmak istiyorum. Rica etsem yardım eder misiniz?
Ben mi?
Hı hı, lütfen. Teşekkür ederim. Nasıl, güzel oldum?
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim, sağ olun.
Haldun yok mu?
Okulda.
Çok tatlı, çok yetenekli bir çocuk. Bize de çok yardımı dokundu.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Kahve içer miydin?
Ben içmiyorum.
Olur, ben içerim.
Yenge iyi misin?
İyiyim, başım döndü biraz. Hızlı kalktım herhalde, yok bir şey.
İyi misiniz?
Doktor çağırayım mı?
Yok. Gerek yok, telaş etme kızım. Geçer şimdi.